Sevgili Koç, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Güne, arkadaşlarından ya da sosyal çevrenden şaşırtıcı bir haberle ya da mesajla başlayabilirsin. Günün ilk yarısında, arkadaşlarınla sosyal çevrenle görüşmelerin ve iletişimin yoğun olabilir. Akşam saatlerinde ise bir miktar karamsar hissedebilirsin. Kendi sağlığınla, yakınlarının ya da evcil hayvanlarının sağlığıyla ilgili hassasiyetler de gösterebilirsin. Günlük işlerin ve sorumlulukların, seni bir miktar bunaltabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Güne erken ve hızlı başlayabilirsin. Günün ilk yarısında, koşturmaca ya da iş yoğunluğun olabilir. Akşam saatlerinde ise sosyal çevrenden yaşça büyük kişilerle, aile büyükleriyle bir araya gelebilir, sorumluluk alabilirsin fakat onlarla ilgili karamsarlığa kapılmamaya dikkat etmen iyi olur. Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında, seyahatle, eğitimle ya da hukuki konularla ilgili bir takım gündemler, görüşmeler olabilir. Aynı zamanda aşk hayatınla ilgili ya da çocuğunun eğitimiyle ilgili de bazı gelişmeler yaşayabilirsin. Akşam saatlerinde ise sorumlulukların, işin ve sağlığın gündeminde olacaktır. Engeller ve gecikmelerle karşılaşman ve karamsarlıklara kapılman da mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili yengeç, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında, aile bireylerinin sağlığıyla veya miras, nafaka konuları ile ilgili bir takım gündemler olabilir. Akşam saatlerinde ise seyahatle, eğitimle, turizmle, yayıncılıkla ilgili engel ve gecikmelerle karşılaşabilir veya ekstra sorumluluk alıp çalışabilirsin. Uzakta yaşayan, uzun zamandır görüşmediğin tanıdıklarınla ilişkilerin veya aile büyüklerin ile ilgili de bazı gündemlerin olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Güne yoğun iletişimle ve şaşırtıcı haberlerle başlayabilirsin. Günün ilk yarısında, yakın çevrendeki kişilerle, dostlarınla, kardeşlerinle iletişimin ve görüşmelerin yoğun olabilir. Ticari görüşmeler, sözleşmeler, anlaşmalar yapman da mümkün. Akşam saatlerinde ise psikolojik ya da fiziksel sağlığınla ilgili hassasiyetlerin veya aile büyüklerinin sağlığı ile ilgili gündemlerin, görüşmelerin olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır.
Günün ilk yarısında, uzaktaki yakınlarından şaşırtıcı haberler alabilir veya işinle, ticari işlerinle, maddi kazançlarınla ya da sağlığınla ilgili bazı görüşmeler yapabilirsin. Akşam saatlerinde ise ikili ilişkilerle, partnerinle ilgili karamsar yaklaşımların olabilir. Aynı zamanda partnerinle arana mesafe girmesi ya da aile büyükleriyle ilgili sorumlulukların da söz konusu olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında, aşk hayatınla ya da çocuklarınla ilgili bir takım gündemlerin olabilir, şaşırtıcı gelişmeler yaşayabilirsin. Yakınlarından sürpriz haberler de alabilirsin. Akşam saatlerinde ise günlük işlerin ve sorumlulukların artabilir. Aynı zamanda kendi sağlığın, aile büyüklerinin sağlığı ya da evcil hayvanlarınla ilgili de bazı gündemler olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında, partnerinle ya da ailenle ilgili şaşırtıcı gelişmeler yaşayabilirsin, sürpriz haberler alabilirsin. Aile bireylerinin sağlığı ya da gayrimenkul konuları ile ilgili de bir takım görüşmeler yapabilirsin. Akşam saatlerinde ise aşk hayatınla ya da çocuklarınla ilgili sorumlulukların gündeme gelebilir. Partnerinle ilişkide mesafeli yaklaşımlar söz konusu olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Güne, şaşırtıcı haberlerle başlayabilirsin. Günün ilk yarısında arkadaşlarınla, kardeşlerinle, yakın çevrendeki kişilerle iletişimin yoğun olabilir. Ticari görüşmeler yapman da mümkün. Akşam saatlerinde ise evinle ya da ailenle ilgili işlerini, sorumluluklarını halledebilirsin. Evinle ilgili işleri yapmak zor gelebilir veya aile büyüklerinin sağlığı ile ilgili bazı gündemlerin, karamsarlıkların olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında maddi konularla, işinle ya da sağlığınla ilgili bazı görüşmeler yapabilir ve güzel sonuçlar alabilirsin. Çocuğunun eğitimi ile ilgili ya da aşk hayatınla ilgili de bir takım kararlar ve görüşmeler gündeme gelebilir. Akşam saatlerinde ise iletişimle, seyahatle, eğitimle, yakın çevrenle ve ticari işlerinle ilgili bazı işler gündeme gelebilir fakat engel ve gecikmelerle karşılaşman da mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Günün ilk yarısında, ailenden şaşırtıcı haberler alabilirsin. Aynı zamanda seyahatle ve eğitimle ilgili bazı gündemler, görüşmeler olabilir. Akşam saatlerinde ise sağlığınla ya da maddi konularla ilgili karamsarlıkların, engel ve gecikmelerin olması mümkün.
Kendi sağlığın ya da aile büyüklerinin sağlığı ile ilgili sorumluluk alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün, sabaha karşı gerçekleşecek olan balık dolunayının etkilerini yoğun şekilde hissedeceğimiz bir gün olacaktır. Güne yoğun rüyalarla ve şaşırtıcı haberlerle başlayabilirsin. Günün ilk yarısında, sağlık konularıyla ya da finansal konularla ilgili bazı görüşmeler yapabilirsin. Akşam saatlerinde ise kendinle, işinle, beden sağlığınla ve ilişkilerinle ilgili bazı ciddi kararlar alabilirsin. Gerçekçi, mantıklı ve karamsar yaklaşımların olabilir. Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede günlük burç yorumunuzu kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.